Ek yerleştirme dönemi bu yıl ÖSYMC 3-6 Ekim tarihleri arasında yapılacak olarak bir açıklama geldi. Ek yerleştirme döneminde öğrenciler tercihte bulunacaklar yeniden. Bu tercihlerini yine tercih merkezleri aracılığıyla ya da internet aracılığıyla yapabilecekler. Bu dönemde bazı boş kontenjanlar görecekler kılavuzlarda. Bu döneme özel bir kılavuz da hazırlanıyor. Bu kılavuza 29 Eylül tarihi itibariyle ösym.gov.tr adresinden ulaşabilirsiniz. Bu dönemde öğrencilerin yapması gereken aslında basit bir şey. Zaten ilk yerleştirmede pek çok üniversiteyi ve bölümü araştırmışlardı. Zaten pek çoğunun kafasında hangi bölümleri yazmak istedikleri var. Bu dönemle ilgili de öğrencilerin 29 Eylül itibariyle kılavuzu incelemeleri gerekiyor. Eğer istedikleri, düşündükleri, okumayı isteyebilecekleri bölümlerde ve üniversitelerde kontenjan açığı varsa oralara başvurabilirler. Başvurular 3-6 Ekim arasında olsa da bizim tavsiyemiz 29 Eylül itibariyle, yani kılavuzun yayınlandığı gün itibariyle öğrencilerin tercihlerine yön vermeleri şeklinde olacaktır. Biz İstanbul Bilgi Üniversitesi Tanıtım Departmanı olarak 29 Eylül itibariyle ofislerimizde olacağız ve öğrencilere kapılarımız açık, gelebilirler. Bizlerden de bölümlerimiz ve boş kontenjanlarımız hakkında bilgi alabilirler. Ek kontenjan döneminde en önemli konulardan bir tanesi taban puan uygulamasıdır. Bu yılın henüz kontenjan kılavuzunu görmediğimiz için bu yıl nasıl bir uygulama yapılacağı henüz netleşmedi. Bununla birlikte yine de bu taban puan uygulamasından biraz bahsetmek gerekir. Kılavuzu alan öğrenciler bazı bölümlerin yanında bir taban puan görecekler. Bu taban puanı bir örnekle açıklamak gerekirse şöyle bir şeydir. Diyelim ki bir bölümün 10 kişilik bir kontenjanı vardı ilk yerleştirmede. Bu kontenjan doldu, yani 10 kişi buraya yerleşti. Ancak bu 10 kişiden bir ya da ikisi kaydını yaptırmamış olabilir. Bu şekilde bir açık oluştuysa eğer ek kontenjan döneminde o noktada burada bir taban puan oluyor. Yani o bölüme giren 10. kişinin puanı o bölümün taban puanı olmuş oluyor ve öğrencinin tercih edebilmesi için bu bölümü ilk yani sınav puanının ilk yerleştirmede elindeki yerleşen puanının bu taban puanına eşit ya da ondan biraz daha yüksek olması gerekiyor. Ek kontenjan döneminde kimler tercih yapabilir? Önemli sorulardan bir tanesi. Onu da şöyle söyleyebiliriz. Hiçbir bölüme yerleşmemiş öğrenciler için bir süreçtir ek yerleştirme süreci. Burada tabii ki açık öğretim bölümlerini saymıyoruz. Yani açık öğretim fakültesinin kontenjansız bölümlerine yerleşmiş olabilirsiniz. Bu bir sıkıntı değil. Ancak kontenjanı olan herhangi bir açık öğretim bölümü ya da diğer tüm lisans, ön lisans programlarında eğer bir yerleştirmeniz söz konusuysa, yani bir üniversiteyi kazandıysanız ek yerleştirme hakkınız maalesef bulunmuyor. Ama herhangi bir yere yerleştirilmediyseniz sizler de tercih edecek durumdaysanız, yani ana baraj puanlarını geçmiş durumdaysanız ek kontenjan döneminde tercih yapabilirsiniz.
Bu dönem tercihler açısından oldukça önemli. Neden ek kontenjan döneminden faydalanalım gibi bir soru aklınıza gelebilir. Bir yıl daha üniversite stresini yaşamak önemli bir konu. Ya bunu gerçekten göze alabiliyor musunuz? Bu önemli bir soru. İkinci sene üniversiteye hazırlanan öğrenciler için çok farklı psikolojik durumlar söz konusu oluyor. Örneğin daha büyük bir baskı altında olduğunu söyleyenler var. Bu son şansım, ya yine kazanamazsam diye büyük bir baskı oluşabiliyor. Yeniden bir dershane ve ders çalışma süreci öğrenciler için çok yıpratıcı olabiliyor. Bütün bunları yeniden yaşamak yerine bu sıkıntılı süreci üniversiteli olabilmeniz adına bunu da bir son şansmış gibi değerlendirebilirsiniz. Bir kaygı oluyor öğrencilerin gözünde. Ben geç başlayacağım üniversiteye, herkes derslere başlamış oluyor, ek yerleştirmeyle geldiğimde ne yapacağım gibi bir düşünce oluyor. Hiç bu konuda tereddütleriniz olmasın çünkü üniversiteler ek yerleştirmeyle gelen öğrencileri için ek dersler yapmak suretiyle ilk dönem kaçırdıkları derslerin tekrarını, tamamlamasını yapıyorlar ve daha sonra öğrenciler normal diğer öğrencilerle birlikte eğitimlerine devam ediyorlar. Bu konuda da bir kaygı yaşamanıza gerek yok. Ek yerleştirme kılavuzunun açıklandığı 29 Eylül gününden itibaren ek yerleştirmenin son günü olan 6 Ekim'e kadar İstanbul Bilgi Üniversitesi Tanıtım Ofisi sizleri bekliyor olacak. Gelin bizlerle görüşün. Hangi bölümlerimizde kontenjan açığı var? Taban puanları uygulanan bölümlerimiz var mı? Buralara nasıl yerleştirilebilirsiniz gibi konularda size yardımcı olalım. Bölümleri anlatalım. O bölümleri bitirenlerin ne gibi işler yaptığını anlatalım. Hem siz kendiniz için doğru bölümü bulun hem de üniversiteli olmak için bu son fırsatı kaçırmayın. Sizleri üniversitemize bekliyoruz.